Ben Zümra Sena Dede, 18 yaşındayım. 2 yıldır okçuluğa geliyorum ve sürekli gelmeye devam ediyorum. Buraya gelmemin amacı yani Tozkoparan İskender izliyordum bir zamanlar ve evde kendime hani bir şekilde ok yapmaya çalışıyordum, yay yapmaya çalışıyordum. Bu şekilde annem de burada açıldığını görünce direkt beni kayıt yaptırmak istedi ve 2 yıldır hiç, hiç aksatmadan buraya geliyorum. Mayıs'ta yarışmalarımız olacak ve yarışmalarda birincilik kazanmak istiyorum. Daha çok yani bu alanda ilerlemek istiyorum. Haftanın tüm hafta okçuluk kursu var aslında. Sadece yani herkesin sınırlı yaşları var. Mesela küçük yaş grubumuz var, 18 yaş üstü var, üniversite grubumuz var. Bunlar her hafta hani düzenli günlerimiz var. Biz elimizde oldukça sıklıkla geliyoruz buraya. Gelmeye de çalışıyoruz buraya. Çok eğlenceli bir ortamdayız. Hocalarımız çok iyi. Çok iyi arkadaş ortamımız var. Yani aile gibiyiz. Yani sadece ok atmıyoruz burada. Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Yeri geldi mi etkinlikler yapıyoruz ara sıra. Ve bu çok güzel bir şey. Yani insanın sosyalleşmesini sağlayan bir durum. Çok fazla katılım sağlayan insan var. Ki okçuluğa çok fazla yönden insan gelmek istiyor. Yani gelebildiği kadar. Bence güzel bir alan. Herkesi okçuluğa davet ediyorum. Atasporu zaten. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. İleride profesyonel olarak bu sporu yapmak istiyorum. Mesela Mete Gazoz gibi ünlenmek istiyorum, ünlü olmak istiyorum. Onun kadar olamayız ama tabii ki o bizim milli gururumuz. Ama biz de buraya gelip bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani ahşap yayda atasporu olarak atasporundan devam etmek istiyorum. Hedeflerime ulaşmak için elimden geleni yaparım ve yapmaya da devam edeceğim.
Adım Kevser Azra Aras, 16 yaşındayım. Yaklaşık 2 yıldır okçuluk kursuna geliyorum. Okçuluğa başlamamın sebebi aslında dizilerde etkilenmem ve olimpiyatlarda kazandığımız başarılardan etkilenmem sonucunda geldim. Burada hem stresimizi atıyoruz, sosyalleşiyoruz arkadaşlarımızla, keyifli vakitler geçiriyoruz. Hem de gelecekte kendime bir meslek edinebilme şansı kazanıyorum. Daha önce yarışmalara katılma şansım olmadı ama ileride Mayıs ayında yarışmalarımız olacak. Orada kazanmak ve iyi dereceler kazanmak elde etmek istiyorum.